Evvela dişlerimiz döküldü. Sonra saçlarımız. Ardından birer birer arkadaşlarımız. Şu canım dünyanın orta yerinde, yalnız başına, yapayalnız. Kırılmış kolumuz, kanadımız. Tatlı canımızdan usanmışız. Bir şüphedir sarmış yüreğimizi. Ya kendini aldatıyor demişiz, ya bizi. Bir şüphedir demir atmış yüreğimize. Pamuk ipliği ile bağlamışlar bizi. Düğüm üstüne düğüm şöyle dursun. Bir çalım, bir kurum hepimizde. Nereden inceyse oradan kopsun. Bu canım dünyanın orta yerinde hayvanlar kadar bağlanamamışız birbirimize. Yalan mı, yalan mı gözünü sevdiğim karıncalar? İşte hamsiler sürü sürü, arılar bölük bölük, leylekler tabur tabur. Ya bizler? Eşrefi mahlukat, boğazımıza kadar kendi murdar karanlığımıza gömülmüşüz. Bizler bölük bölük, bizler tabur tabur, bizler sürü sepet. Yalnız birbirimizi öldürmüş.